Masal, Masal Barbie'lerin nerede?
O da.
Hii, aa, nereye gitmiş onlar? Nasıl yakalayacağız? Ah, Mehmet buradaymış. Mehmet, bize Barbie'leri getirir misin? Acıkmış olabilirler. Çünkü biz onlara böyle güzel cupcake'ler hazırladık.
Lan çok yakınlaşmışlar.
Çay yapıyoruz. Evet, getir hemen, ver ver, bir bir verebilirsin bize. Teşekkür ederiz. Hop, saçlarımızı yıkayalım.
Al.
Ver bakalım. Oo, ikinci Barbie'miz de geldi.
Al.
Aa, üçüncü Barbie'miz deniz kızı. Bakar mısın? Ay, gözü gözükmedi.
Al.
Evet, geldi.
Al.
Bu da sarışın Barbie mi bakayım? Aa, yüzü gözükmüyor. Hah.
Şurada top var.
Evet. Top da mı var? Topu da getirir misin bize? Kaybolmuş mu yoksa?
Şuraya kaçmış.
Aa, kaçmış mı? O zaman şuradan çıkaralım mı? Aha. Aa, buradaymış top. Hemen alalım. Buraya da koyalım. Evet, şimdi Barbie'lerimizi. Aa, bir şey diyeceğim Mehmet. Peki bu Barbie'ler ne yiyecek? Ne var sence? Balık var mıdır bu havuzda?
Bak balık var.
Aa, orada 3 tane balık var. Bizim için yakalar mısın onları?
Kaya. Yok ayak.
Hadi bakalım. Evet Barbie'ler, acıktınız mı acaba?
Yakaya Mehmet.
Evet.
Masal, acıkmışlar mıdır?
Çok acıktı.
Evet.
O zaman ne yapalım? Balık yerler mi acaba?
Al.
Onları mı yesinler?
Al. Evet.
Ah, Mehmet bize birinci balığı getirdi. Birinci balığımızı böyle koyalım. Ah, bunun içinde ne var?
Al.
Ah, bunun içinde ne var böyle?
Al.
Aa, bu bir miniş mi? Ne?
Evet, hepimiz.
Tamam, sen bunu çıkarır mısın bizim için? Ah, ikinci balığımız da geldi.
Ay çıkarma çıkarma.
Niye?
Neden? O da mama yiyecekmiş. Çok acıkmış Masal. Mama yemesi lazım bence.
İşte otur.
Evet.
Al.
Ah, teşekkür ederiz Mehmet. Mehmet bize üçüncü balığımızı da getirdi.
Alabilirim. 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 Alabilirim.
Ama kavga etmeden oynayın.
Alabilirim.
Ne oldu? Hani Barbie'lerle oynayacağız. Bitti mi kavganız? Kavgamız bitti mi?
Hayır bitmedi.
Bitmedi mi?
Bitmedi.
Ama kavga edilmez, hiç güzel bir şey değil.
Hayır. Ama. Ayıyor.
Tamam, deniz kızı Barbie'ni Mehmet yüzdürsün. Şimdi diğerlerine yemek yapacağız biz, tamam mı Masal? Hadi bakalım. Hazır mıyız yemek yapmaya?
Ayıyor.
Tamam. Şimdi onlar güneşleniyor. Birazdan uyandıralım. Yani uyuyorlar gibi. Kaldıralım onları. Sonra da ne yemek istediklerini soralım. 2 tane balığımız var. 6 tane de cupcake'imiz var.
Ne istersin?
Masal, bir sor bakalım Barbie'miz ne ister?
Ne istersin?
Ben mor bir cupcake istiyorum.
Masal, mor cupcake hangisi sence?
Bu.
Wow, bravo.
Ha bakayım.
Evet. Evet, koy buraya. Barbie'nin önüne.
Bunu mu?
Barbie'cim koyduk.
Teşekkür ederim.
Evet, Barbie'ye bir de meyve suyu koyar mısın bizim için?
Evet koydum bak.
Hadi, boşalmış. Aa, bitmiş. Hemen bir tane daha koy aşkım. Hı. Evet, temizle. Evet, temizledin mi?
Temizliyorum.
Tamam. Koy bakalım. Aa, kaşık çıktı. <laughs> Şaşkın kaşık kalmış içinde. Çıkar onu anneciğim. Çıkar bak, içinden çıkarabilirsin. Bak şu içinden. Evet, şuradan, şuradan. Naz ablası yardım eder misin Masal'a?
Buradan alalım.
Evet. Heh. Şimdi sen meyve suyu koy. Bardağımız nerede Masal?
Bu da.
Yeşille mi koyacaksın? Bardağımız nerede anneciğim?
Bu da.
Evet, onu koy o tabağın üstüne.
Yıkayacağım.
Yıkayacaksın. Tamam, peki yıka bakalım. Evet, bence çok temiz oldu. Hadi bakalım şimdi. Ama Barbie bekliyor, acıktı. Cupcake'ini koyduk, içeceğini.
Çok acıktım.
Evet, içeceğini koy. Hadi, hadi, hadi.
Yıkadım.
Tamam, koy buraya. Bak böyle. Evet. Hı. İçeceğini koydun mu?
Koydum.
Hadi koy tabağına. İçine koymamışsın daha.
Koyacağım.
Hadi şunu al. Evet. Bak Barbie'ler bekliyor. Çok acıkmışlar. Hadi. Meyve suyu. Evet. Oo, çok güzel bir meyve suyu.
Wow.
Bravo. Evet, şimdi koy tabağına. Aa.
Çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Tamam. Hadi koy buraya. Aha, düşürdüm. <laughs> Masal ne oldu, gitti. <laughs> Şaşkın.
Ne kadar?
Ay, şaşkın. <laughs> Hadi bir daha koyalım. Hadi bir daha koyalım. Hadi bakalım. Koy. Olabilir öyle şeyler. Tamam, ben şimdi yardım edeceğim sana. Evet Barbie, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi sırada şöyle açılalım. İkinci Barbie'miz var. Barbie, sen ne yemek istersin?
Ben pembe bir balık istiyorum.
<gasps> Masal, pembe balık hangisi? Bul bakalım.
Bu.
Hayır. Hangisi pembe?
Bu.
Evet.
Bakayım.
Şimdi onu da şu tabak var ya, şurada bir tabak bak. Yeşil bir tabak. Onun içine koy. Pişirdin mi? Pişirdik değil mi balıkları?
Şişirdim.
Tamam, onun içine koy balığı.
Ne?
Elindeki tabağın içine aşkım.
Bunu mu?
Evet, koy anneciğim oraya. Evet, alayım ben. Barbie'ye götüreyim. Sen ona bir tane içecek hazırla bence. Barbie al bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Afiyet olsun.
Bak boş.
Ay, yanlış Barbie. Evet Barbie. Evet. Evet, ona da sen koy. İçecek koy. Barbie bekliyor. Yıkadın mı?
Evet, çok güzel yıkandı. Hadi bakalım, koy bakalım içeceğimizi. Evet. Hah, burada bak. Evet, koy bakalım. Dikkat et, düşme, tamam mı?
Tamam.
Tamam, çok güzel. Bravo. Onu da ben alayım, yardım edeyim. Karıştır biraz. Karıştır.
Kasta, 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 kasta.
Evet, teşekkür ederiz Masal. Evet. Barbie'mize de koyduk. Şu an iki Barbie'miz karnını doyuruyor. Üçüncü Barbie'mize geldi. Barbie, sen ne yemek istersin?
Ben yeşil balık istiyorum.
<gasps> Yeşil balık hangisi Masal?
Bu.
Bravo. Evet, istersen o balığı da buna hazırlayabilirsin. Evet, alalım. Pişirdin değil mi? Ha, yıkayacak mısın? Yıka bakalım. Yıka bakalım. Yıka. Evet, çok güzel yıkadın. Şimdi koy balığını. Bravo. Teşekkür ederiz Masal. Sen bize ha, kaşık gerek yok ona.
Kaşık.
Ver bana. O eli.
Kaşık.
Hı.
Kaşık nerede?
Bilmiyorum kaşık nerede? Burada kaşık. Ne yapacaksın kaşığı? Şaşkın, balık kaşıkla yenmez. Tamam. Evet, onu alalım. Ver bakalım. Al bakalım Barbie.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. İçecek de verelim Barbie'ye. İstersen şunu hazırla. Şu bardağı hazırla. Evet. Tamam, yıkandı. Temiz zaten. Evet, ona da bir dolduralım meyve suyu. Ama taze sıkılmış meyve suyu değil mi o? Faydalı yani. Değil mi? Tamam. Evet, bekliyoruz. Ha, tamam. Onu da alalım. Evet, Barbie'ler mamalarını yerken. Teşekkür ederiz Masal. Evet, al bakalım Barbie. Bunu da sen iç.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Evet, şimdi ah, deniz kızı Barbie. Ama bu oturamıyor. Nasıl olacak? Naz abladan yardım isteyelim bence.
Tamam, böyle.
Evet. Deniz kızı Barbie, sen ne yemek istersin? Elimde bir tane balığım. Oo, birçok da cupcake'im var.
Ben kuyruğumla uyumlu olması için mavi bir cupcake istiyorum.
Masal hangisi? Bravo. Evet. Onu da hazırlayalım. İstersen şu Barbie bitirmiş. Bunun tabağına koy cupcake'i. Evet. Yıkadın mı? Cupcake yıkanmaz ki. Yapmıştık zaten biz onu şaşkın. Koy bakalım, hadi acıkmış yiyelim. Aha. Al bakalım Barbie.
Çok güzel görünüyor. Teşekkür ederim.
İstersen Naz ablası sana yedirsin. Naz ablası.
Yam yam yam.
Al. İstersen bunu eline al. Hı. Evet. Nem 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 nem. Nem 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 nem.
Afiyet olsun Barbie.
Aa, Masal çok güzel yapmışsın cupcake'i. Eline sağlık.
Evet.
Afiyet olsun.
Bitti mi?
Afiyet olsun demek ister misin?
Afiyet olsun.
Tamam. Evet, bir tane kaldı. Naz ablası göster bakalım kim kaldı. Ah, çok tatlı bir miniş. Masal, bu miniş çok acıkmış.
Tamam.
Ne yesin? Onunkini sen seç.
Bu mu?
Cupcake mi yesin, balık mı yesin?
Bayık.
<gasps> Balık yesin. Çok güzel bir balık kalmış.
Al bakayım.
Evet hadi bunu da sen yedir bakalım, gel. Bir eline minişini al. Al eline. Öbür eline de balığı al. Evet. Şimdi onu bak şundan yedir, balığı yedir anneciğim. Yesin. Nasıl yemesi gerekiyor? Ağzını nasıl yapacak? Hı, ağzına tut balığı. Evet. <gasps> Çok lezzetliymiş.
Doğdu.
Doydu mu? Tamam. Balığı da bırakalım. Aa, Barbie'ler doydunuz mu?
Doydum.
Aa, bir tane Barbie uykuya geçmiş bile. <gasps> O zaman ne yapalım? Uyanık olanlar havuza atlasınlar mı? Çok sıcak çünkü. Değil mi? Hadi bunları biz toplayalım.
Bu da atlıyor.
Evet, o da atlamak ister. Bunları toplayalım biz. Cupcake'leri topla. Cupcake, evet topla bakalım.
Bak.
Şimdi de tekne zamanı.
Bak.
Teknemizin şeyini takabilir misin Naz ablası? Evet bakın bu Barbie'lerin teknesi çok güzel. Evet şimdi takıyoruz.
Bunu nereye koyayım? Bir tane de var.
Aa, bir tane de var. Onu da sen ye. Sen ye bakalım nasıl yiyeceksin. Acıktın mı? Aa, bakayım. Çok güzel. Şimdi Naz ablası Barbie'leri sen tekneye yerleştir. Artık havuza girsinler ve eğlensinler. Evet bakıyoruz. Wow. Barbie'mizin teki oturdu. Evet ikinci Barbie'miz de geliyor. Geldi. Wow. Çok eğlenceli olacak sanırım.
Hayır.
Ne oldu?
Hayır. Yüzsünler.
Ha, ama tekneyle yüzmesinler mi? Ha, tekneyle yüzmesinler mi?
Hayır, yüzmesinler.
Neden?
Bunlar.
Tamam, o zaman bu Barbie tekneyle yüzsün.
Barbie nerede?
Oo, hadi bakalım. Hoşça kal Barbie. Sen tek başına yüzebilirsin bence. Evet. Aa, öbür Barbie de deniz kızı Barbie. Bakalım ne yapacak?
Bak.
Masal, ben gidiyorum.
Tamam git.
Aha, bak yüzüyor. Bak bak nasıl yüzüyor. Uuu, gidiyor. Hoşça kal Barbie'ler. Hoşça kalın. Balıkları da atalım. Onlar da yüzsünler. Ah, onlar da yüzdü. Masal el salla ve sonraki videoda görüşürüz de. Hadi bakalım. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Yorumlara yazın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.